Herkese selamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir on gün kadar bir ara verdikten sonra sizlerle beraberim. Biraz kartların oturmasını bekledik arkadaşlar. Çünkü çok boş çıkıyor. Buna istinaden de altı yüz seksen lira kart aldık. Bakalım bugünkü aldığımız kartlar her yönde mega, elmas, altın gol, milyoner kulübü, otuza katla ve süper altın nasıl bir kazanç sağlayacak bize hep beraber göreceğiz. Türkiye'mizin yüzüncü yılı da tüm Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun. Cumhuriyetle yaşamak her zaman çok ama çok güzel. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımız otuz liralık olan süper altın kartı olsun. Ekranımızı büyüttük. Bonuslarla başladık arkadaşlar. üç bonus kutusu da boş. İlk sıra bin beş yüz otuz ve beş yüz, ikinci sıra üç yüz, beş bin, iki milyon, son sıra otuz, beş yüz ve bin beş yüz. İlk kartımızda ödülümüz yok arkadaşlar. Geçtik diğer bir karta. Bonus kutularını açtık. Boş. Tekrar ilk sıraya bakıyoruz. üç yüz altmış, beş yüz, ikinci sıra otuz altmış, iki milyon. Son sıra yirmi bin, yirmi bin ve beş yüz. Bu kartımız da boş. Süper altın son kartını kazıyacağız. Bonus kutuları boş arkadaşlar. İlk sıra beş bin, beş bin, beş yüz. İkinci sıra altmış, iki milyon beş yüz. Son sıra üç yüz, üç yüz, iki milyon. Aldığımız süper altın kartları üç adet boştu arkadaşlar. Geçtik otuza katla. otuza katlanın bonus oyunları boş. İlk sıra otuz beş, kırk üç, yirmi altı, otuz sekiz, yirmi bir, on üç, <clears throat> yirmi sekiz, dört, üç. İkinci sıra kırk, on bir, kırk altı, yirmi iki. Son sıra bir, on beş, otuz iki, yirmi dört. İlk kartımız boş. otuza katla da ikinci kart. Bonus oyunları boş. dokuz, on dört, kırk dört, kırk, otuz, kırk iki, yirmi üç, yirmi beş, otuz yedi, yirmi iki, yedi, otuz üç, otuz sekiz, on yedi, otuz iki, kırk bir, on bir, altı. İkinci kartta boş ve son kart otuza katlanın bonusları boş. kırk yedi dört, on dokuz, kırk dokuz ve üç, kırk sekiz, sekiz, yirmi beş, otuz bir, otuz iki, yirmi yedi, on beş, on üç, otuz dokuz, kırk üç, bir ve on bir. Totalde aldığımız üç adet otuza katla da boş. Elmas yedi ile devam edeceğiz. İlk sıramız üç adet yedi, elli T L'miz var. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra dört, beşinci sıra <clears throat> altı, yedi ve sekizinci sırada boştu. Bonus oyunları boş çünkü yukarıda elli T L ödülü var sevgili dostlar. iki adet aldık. İkinci kart sembolle başladık. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra dört, beş, altı, yedi, son sırada boştu. Bonus oyunları boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Milyoner Kulübü ile devam edelim. Bakalım Milyoner Kulübü'nde ödül var mı sevgili dostlar? on dört, kırk yedi, iki, on bir ve on dokuz arayacağımız şanslı numaralar. yirmi iki, on altı, bir, otuz beş, kırk altı, on üç, yirmi dokuz, yirmi sekiz, dokuz, otuz bir, on, otuz altı, yirmi üç, otuz dört ve kırk üç. İlk kartımız boş. iki adet aldığımız Milyoner Kulübü'nün son kartındayız. <clears throat> yirmi dört, elli, yirmi dört, otuz, on iki, yirmi, özür dilerim kusura bakmayın. yirmi dört, otuz, on iki, otuz üç, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz sekiz, dokuz, on yedi, otuz iki, üç, sekiz, otuz dört, yirmi sekiz, yirmi iki, bir, otuz bir, kırk dört, beş ve on beş. Hep birer rakam kaçan ikramiyeler sevgili dostlar.
Gol kartındayız. İlk maçımız beşe altı, üçe sekiz, dörde beş, dörde yedi, altı sekiz, üç yedi, sekiz bir golümüz var. Çarpanı iki, yüz T L ödülümüz var bu kartta gördüğünüz üzere. Bir diğer karttayız. beşe sekiz, ikiye beş, üçe altı, dörde beş, yedi sekiz, üçe yedi, dörde yedi. Bayağı gol yemişiz bu maçtan da arkadaşlar. Her yönde kartıyla devam edelim. Çapraz gidelim. Çaprazda kaybettik. Yan yana gidelim. Yan yana da da kaybettik. Şöyle yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, yukarıdan aşağı kaybettik. Çapraz, yan yana, gördüğünüz gibi maalesef bu kartımızda ödül yok. Son kartımız Mega. Bakalım Mega'da nasıl bir ödül var. on sekiz, on altı, yirmi beş, altı, otuz ve on dokuz arayacağız. yirmi iki. Yoncamız var bir adet. üç, yirmi bir, on dokuzumuz da var. Şöyle geniş açalım. yirmi sekiz, dört, iki, on üç, yirmi altı, <clears throat> on iki, on yedi, on beş, on, yirmi yedi, son sıra yirmi dört, yedi, on dört, altı, altımız da var ve on altı. Yonca ile başlayalım. yüz T L bu kartta. yüz on dokuzda iki yüz, üç yüz ve on altıda da dört yüz T L ödülümüz var. Sevgili dostlar, tekrar kontrol edelim. Evet. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz T L ödülümüz var. Bonuslara da bakalım. Aşağıda ödül olunca herhangi bir şey çıkmıyor. Evet.
Gördüğünüz gibi bu kartımız dört yüz T L ödül verdi. Sevgili arkadaşlar, dört yüz T L bu kartta, yüz T L bu kartta, beş yüz elli T L bu kartta, beş yüz elli eksi yüz otuzda kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Ee, kulaklığı gönderdik. Arkadaşımız Ahmet kardeşimiz almış olduğunu düşünüyorum. Aldıysa da yorumlar kısmına yazmasını rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.